Niğde İl Kültür Müdürlüğü tarafından Niğde Arkeolojisi ve Kültürel Mirası Çalıştayı düzenlendi.
Ne düşerse bizler her zaman hazırız ve sizlerin yanındayız. Ben bir kez daha bu çalıştayı düzenleyen başta
Düzenlenen çalıştayda açılış konuşması yapan Vali Yardımcısı Adnan Türkdamar, Anadolu medeniyetlerinin zenginliğine dikkat çekerek son yıllarda Göbekli Tepe'den sonra on bin yıla kadar uzanan medeniyetlerin keşfedildiğini belirtti.
Anadolu medeniyetlerinin ne kadar zengin olduğunu, Urartular, Frigler, Asurlular, Osmanlı, Selçuklu, Bizans, Roma diye böyle özellikle son yıllarda Göbekli Tepe'den sonra da on bin yıla kadar giden e, medeniyetleri görmüştük. Müzeleri gezdiğimizde zaten bu medeniyetlerin buluntularını görüyoruz. Bir de ben acizane T R T iki Ümit Işın Anadolu Arkeolojisi izleyicisiyim. Orada da tüm medeniyetleri, antik kentleri beraber izliyoruz. Ben bu çalıştaydan beklediğim acaba Sırçalıtepe'den bir Göbekli Tepe çıkabilir mi? Tiyana'dan da bir antik kent bir başlık olarak medyaya verelim, çıkabilir mi diye inşallah düşünüyorum. Tabii ki.
Tabii değerli arkadaşlar, bir bilim adamı olarak yılların verdiği birikimleri, bilimsel değerli birikiminizi emeğinizle yoğurarak özellikle ilimizin, bölgemizin kültürel ve tarihi mirasına katkı verecek yapmış olduğunuz bu kazılardan dolayı sizleri özellikle teşekkür etmek istiyorum.
Evet, kadim bir şehir Niğde'miz. Geçmişi bundan on binlerce yıl öncesine dayanıyor. Ee, yedi tane kazı çalışmasının olduğunu ben de bu sabah öğrendim. Geçtiğimiz sene beş taneydi bildiğimiz kadarıyla. Şu an aynı anda yedi kazının devam ettiği nadir illerden bir tanesiyiz. Bu da aslında ne kadar önemli bir tarihe sahip olduğumuzun göstergesi. O yüzden ben Niğde'mize e, bu kattığınız değerden dolayı ben hepinize teşekkür ediyorum. Bizler Niğde Belediyesi olarak her zaman sizlerin yanınızdayız. Geçtiğimiz dönemlerde Kemerhisar'daki kazılara elimizden geldiği kadar destek olmuştuk, kazı ekibine daha doğrusu. Sizlerin de herhangi bir ihtiyacı olduğunda, ne tür ihtiyacı olursa olsun elimizden geldiği kadar yanınızda olduğumuzu bunu bilin Niğde Belediyesi olarak. Sonuçta sizler gerçekten şehrimize büyük emek, büyük katkı veriyorsunuz.
Tabii bildiğiniz üzere Niğde'miz medeniyetlerin yaşatıldığı bir kent. Birçok medeniyete ev sahipliği yapmış olan bir kent.
Ve on bin yıllık kesintisiz bir yaşamın sürüldüğü bir kent. Hal böyle olunca tabii ki bu kültürün ortaya çıkartılması noktasında da geçmişte bir sürü arkeolojik kazı yapıldığı gibi günümüzde de birçok arkeolojik kazı yürütülmektedir.
Birdenbire e, çok kıymetli oldu. Oraya bir aracın girmesine dahi karşı çıktılar. Bundan yirmi yıl önce hasar görmüş bir cami ne düşerse e, bizler her zaman hazırız ve sizlerin yanındayız. Ben bir kez daha bu çalıştayı düzenleyen başta il müdürümüze, Kültür Bakanlığımıza, herkese ben teşekkür
E, bir parçası olmayı çok arzu ederdim ama maalesef e, siyaset programımızın verdiği bir şeyle program yoğunluğundan dolayı.